Göztepe Rizespor'u deplasmanda üç sıfır yenerken doksanıncı dakikaya kadar Rizespor'un beraberlik umudu vardı. Uzatmalarda iki gol buldu. Yani maçın son bölümünde iki gol birden buldu. Kontratağa iyi çıkan bir yapı kurmuşlar. Dikkatli olmakta yarar var Göztepe'nin e, oyuncularına karşı. Fenerbahçe'nin en önemli özelliği bu sene en önemli özelliğinin şu olması lazım. Zor bir ortamda oynadıkları maçtan hemen sonraki karşılaşmada rahatlama getirilmemeli. Yani oyun aynı ciddiyetle devam etmeli. Tüm dünyada takımlar çarşamba pazar, e, cumartesi salı, pazartesi perşembe gibi sürekli olarak bir hafta içerisinde üç maçı birden oynuyorlar. E, Mourinho'nun da çıkıp açık yüreklilikle daha federasyon karar vermemişken erteleme istemiyoruz. Bizim bunu altına kalkacak kadromuz var. E, zaten ertelense de koyulacak yer çok az, sıkışık bir takvim var demesi Fenerbahçe Kulübü'nün erteleme için başvurmaması da önemli.